Çiğdem, nereye geldik?
Kastamonu Cide.
Ay.
37 görüyorum her yeri.
37.
Rehberimiz Ayşe ablamız. Bizi Cide sokaklarında gezdirecek. Memleket geziyoruz.
O da ilk defa biliyor yalnız gezmeyi.
O da mı ilk defa biliyor?
Yani tam kaç 40 yıldır burada.
Aa. Kaç yıldır buradasın?
Ben buraya gelmiyorum ki hiç. Hani burada daha bu sene biz evi girdik çıktık ya.
Tamam.
Evet.
Burada güzel türbeleri geziyoruz, dualar ediyoruz.
Herkes ilk defa geziyor.
Evet, ilk defa. Ben buraya 4. kez gelişim, ilk defa Cide sahilde geziyorum.
Yani.
Benim de dördüncü gezim aynen.
Bakalım güzel şeyler gördükçe çekeceğim. Rıfat Ilgaz Kültür Merkezi'ne geldik.
Böyle güzel bir
Ayaklarınızı çıkarıyorsunuz, bir alıyorsunuz.
Ha, yanına çıplak ayak gelemiyoruz.
Ha, yanına ek olur mu?
Olur olur.
Tamam, bir bakalım nasıl ya.
Tam yana hep olsun.
Ha, öyle girebilirsiniz. Hoş geldiniz.
Bebekler Ayşe abla mı?
Ben de buradayım, sen bir de çek.
Gel.
Geleyim mi?
Ben sensiz ne yapacağım ya?
Aa, çok iyi ya. Adamın fotoğraflara bakın. Ne kadar fotojenik.
Kızını ağlıyor mu? Ne diyorsun?
Dönüşte senin yazdığın notu kontrol etmeye geliyorum aşkım. Anı bırakıyormuş herkes buraya. Biz de bırakmaya karar verdik. Merdivende şöyle. Şöyle bir oda var. Hızlı geçeceğim ben ya. Evi bayağı
Burası da
Ha, tüplü
güzelmiş.
odası, kıyafetleri.
televizyon. Bizim evde de bundan vardı. Çalışmayınca vuruyorduk, çalışıyordu.
Kıyafetlerine dokunabiliyorsunuz ya. O biraz bana değişik geldi.
Neyse.
Niye değişik yani?
Yani dokunulmasa daha iyi olmaz mı?
Dokunulmuyor zaten.
Dokunuluyor canım. Aha dokundum.
Dokunun demiyorlar ki.
Kimse yok yani. Dokunabiliyorsun.
Ama ne diyor bak, dokunmayınız diyor.
Yazıyor mu? Ha, iyi. Ay beşik Sezgin.
Gel bakayım.
Bu beşik çok güzel ya. Annemin de vardı. Ablam için kullandığı.
İpin altına geçmeyin.
Aşağıdakinin aynısı bu.
Beşik var mıydı oradan?
Vardı.
Şu ibrik yapay.
İçinde bebek bile vardı aşağıdakinde.
Ay şu kıyafet mi? Ne o? Çok tatlı duruyor. Şunlar takunya.
Geçmiş, bak geçmiş zaman olur ki hayali can der.
Hani.
Yanlar. İyiymiş.
Cideköy bayramları. Bak.
Çekemedim onları ya.
Ben basmamışım.
Basmamış mıyım?
Bana belki basmamışsın hiç.
Hayır, sen basacaksın aşkım.
Ne bileyim ben. Tamam hadi şimdi kapanıyormuş.
Tamam. Tam zamanında mı geldik yani biz? Gelirken Sezgin not bıraktı. Bakalım ne yazmış. Aç aşkım.
Açayım.
Ne yazdın?
Dur şey ters mi şey yapmışız dur. Hı.
Cide meydan. Bizimkiler yorgun ve bitkin. Ve Ayşe ablanın buraya ilk defa gelmesi şaka mı? Burada doğup büyüyen bir kadın ilk defa sahilde geziyor.
Köyden aşağı iniyor.
<laughs> <laughs> Sahile geldik. Cide sahil Türkiye'nin Karadeniz'in en uzun sahil şeridiymiş.
Gördün mü Tuğba?
Şöyle gidiyor. Ucu bucağı yok. Parmağım gözüksün.
Ne yemeği yapacağız?
Şöyle. Çok süper. Bayıldım.
Ne yemeği?
Evet Arzu Hanım. Gün batımına doğru.
Annelik zor.
Zor.
Bu gözükmeyen kısmı.
Araba olması daha zor.
Evet. Böyle tersten çünkü düz bir şekilde asla gitmiyor. Sabah ben sürüyordum böyle. Şimdi de Arzu ablam sürüyor. <laughs>
Acımayın. Acınacak hale düşersiniz.
Aynen öyle. Şimdi Cide'de sahile geldik, plaja. Burada da küçük kızım var benim, yürüyor patı patı. Benim kızım patı patı yürüyor.
Günaydın arkadaşlar.
Sağ ol, günaydın.
<laughs> Şimdi sizi başka bir cennet köşesine getiriyoruz.
Buraya geçsek mi?
Kim bu cennet vatanı uğruna olmaz ki feda.
Önümüzden çeksek.
<laughs> Şimdi şuradan yürürken Sezgin beni çekecek.
Tamam.
Gel.
Rica
Ha? Bilmiyorum ki abi.
Nereye gidiyoruz?
Buraya kameramanlar da gelmiş.
Cide'ye gidiyoruz.
O kadar güzel ki mimarimiz.
Gidenlerin zaten söyleyeceği. Boci, boci. Bence gitmeyin.
Gidin gidin. Ama Tuğçe gelmiyor. <laughs> Tuğçe'ye bak. Yuu.
Tuğçe bebekle ilgilensin, geç.
Yuu. Şey kuduruyor ya. Kim?
Verir mi acaba oraya?
Tuğçe.
Orası şu an var ya.
Benim kızım yüzmeyi öğreniyor.
Elini böyle çırpıştırıyor.
Deniz kızı.
Çok hızlı gidiyor.
Deniz kızı.
Aferin sana. Hadi.
Bir de sırt üstü, bir de sırt üstü.
Yok yok yok. Abartmaya gerek yok.
Abartmıyor musunuz? Bu kadarcık mı?
Evet. Islandı mı? Islandı.
Evet, yeter. Oh, deniz kızı kıyıya vurdu.
Deniz anası var. Bir şey yapar mı?
Hani? Yok, <clears throat> onlar zararsız.
Yapar mı diyor.
Abi çok uykum geldi.
<laughs>
Çok uykum geldi.
Bizimkiler balık görmüş. Sezgin avcı ve toplayıcı olarak <laughs> bize balık tutacak. Hadi bakalım. Aşkım. Aşkım, ilk insan olsaymışsın bizi aç bırakmazmışsın ha. Ay benim kızıma bakın ya. Korkularını yendi. Babasıyla açılmaya başladı. Hadi gidiyoruz arkadaşlar. Denizli bu kadar.
Geldi mi bize?
İtiraf etmiş, bana küsmüş babam.
Allah Allah.
Aa, Çiğdem seni kandırıyorlar. Dur bekle şimdi.
Doğru söylüyor.
İstanbul'dan geleli kaç gün oldu?
Nerede sen de
3 gün.
3 gün önce seni kaç kere
Hani?
10 kere aramıştır.
Bunu.
Beni hiç aramadı.
Buna mı küsmüş?
Nereye?
Allah.
Göreceğiz şimdi. Hasan doldurmuş geliyor.
Babam Çiğdem'e küsmüş sabah sabah.
Hey ya.
Çiğdem'in morali bozuk.
Kimin elindekini alsana Recep. Taşıyamıyor kadın.
Şimdi yol yapıyor yol.
Anacım geldi benim anacım, tamam mı? Susun.
Bunlar ne şark köşesinde oturmuşlar.
Anacı o babacı mı?
Biraz daha.
Babamın köyü. Babamı çek babama.
Yeniköy eski gibi o, anlamadım.
Kaç sene 90'dan beri kimse kalmadı ki. Hep gittiler işte. Bak adam bahçe yaptı, ev yaptı, İstanbul'da oturuyor bak.
Şimdi adam gelsek, kalsak bak.
Hiçbir şey yapmaz. Şimdi adam
Sırayla sürün işte. Bu kadar bak 1, 2, 3, 4. Erkek var, ben sürüyorum. Normal mi sence?
Ben kameramanım.
Sen nerede es geçiyorum. Sen yoldan geldin kardeşim.
Evet, ben yoldan geldim. Arzu Hanım kaç yıldır gelmiyorsunuz?
Vallahi 8 sene oldu herhalde.
Sen sürersin ben.
Babamın öve öve bitiremediği köyünün damatlarını gezdirmeye geldim.
Evet. Aa, evet.
Karalamışlar.
Sezgin kitlemiş.
Aslanım benim.
2 dakika
Bir dişini aldı geldi vallahi, helal olsun sana. Sendeki inadı bilmiyorum ha. Göster dışını kamera.
Yine bana kaldı.
Elini sürersen sana.
Kime acısam başıma geliyor. Kimse acımıyor.
Elini sürersen sana.
Evet, evet, evet. Fındık. Devam edelim arsaya çıkınca yorulduk.
Yolu çekiliyor. Ne kadar her sene nasıl gelecek?
Abla sadece yazın geleceğini düşün.
Dede mi yeni? Öyle
Bence güzel ya. Biz gelmesek çocuklarımız belki gelmek ister.
Normalde
Tamam. Ayrıcılık da yapılıyor yani.
Öpücük at.
Kestane balı.
Bayıldı.
Doğru mu bu?
Hı hı.
Kestane balı.
Kestane balı.
Onlar ya. Duru. Merhaba deyin, buraya el sallayın hadi. El sallayın bize.
Bay bay. Tamam oynayın. Tamam oynayın, hadi oynayın. Yok. Yok yok oyna. Gel sevmeyi.
Senin mamanı istiyor.
Anne bu yemiyor.
Çok tatlı ya.
Takılsana.
O ne Duru?
Bunu anne.
Kulağına kim? Ay ya. Elleme elleme.
Vallahi oradaysa.
Elleme elleme kulağında. Duru yapma yer valla.
Al düşürme.
Kaka var.
Anne.
Bak orada.
Kaka elleme sakın. Pis kokar götür elin.
Orada kaka bir var.
Bir sıçsın da gör gözünü.
Sen de yap kaka.
Ne?
Sen de yap kaka.
Ben yaptım ama.
Yaptın mı?
O da yapacak şimdi. Tamam uzak.
Aa, binilir ya. Tam bu defnelik.
Hayır.
Duru çok tatlı.
Gel.
Haydi. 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 Bir kaka yapsın da görsen.
Dışarı çıkacak. Yüzsüzdür bu ha.
Kaka yapacak kaka. Pıt pıt. Osuruk Duru kaka yapacak.
Eve gidiyor.
Eve girdi Duru.
Eyvah.
Duru kov Duru.
Duru yakala onu. Duru da gıkı çıkmıyor. Sadece bakıyor.
Eşeğe gitsen eşeğe.
Eşeğe yakala koş.
Ay ay. Eşeği çıkarttı adam birini diye bir.
O elindeki kanca ne alaka?
Yakalayamam.
Hadi defne. İşte sen Diye ben biliyorum.
Orak. Evet. Anlatın Sayın Reis Çeçen. <laughs>
Tamam.
Evet.
Evet
Orağı biliyoruz.
Of.
Aha,
Of.
Cahil anlatıyor. Bilmiyorsun.
Peki şu beyazlık.
Kagir kagir.
Abi çiş yaptı hayvan.
Ne güzel işte.
Yaptı mı?
Aynı Duru gibi. Bacağı kaldırıyor çiş.
Kaka da yaptı.
Haydi.
Ey, kaka yapıyor Duru.
<laughs> Recep kameraya çekti seni.
Keçi kaka yaptı Duru. Ay gelmiyor gelmiyor.
Abi adam sistemi kurmuş ya.
Vallahi ya. Defne'ye bak nasıl bakıyor içine.
Bak bak bak.
Oley. Bay bay. Gitti.
Çiftçi dede gitti.
Ben de olabilir, ben de sor.
Bir tane ya.
Bu bir tane mi iki tane mi?
Bir tanesi abi.
Oo, bayağı büyükmüş etli ekmek. Şimdi Azdavay'daki Aşıklar Köprüsü'ne geldik. Ne oldu Duru?
Korkuyor.
Evet sallanıyor, biraz korkutucu.
Şöyle bir manzarası var. Çok da bir cazibesi yok.
Ya baba
Küre Dağları Milli Parkı Valla Kanyonu'na gelmiş bulunmaktayız. Kanyona giden yol şöyle ağaçlıklı, biraz ürkütücü. Kalabalık gelin. Bizimkiler gidiyor önden önden. Bizimkiler burada. Şu yollara bakın. Valla Kanyonu'na varmış bulunmaktayız. Şimdi size manzarayı gösteriyorum. Yalnız Kastamonu'nun her yeri manzara ya. Şuraya bir bakar mısınız? Ah, gözlüğüm düştü. Ah, aşağıya düşse nereye gideceğini göstereyim size. Yani şöyle bir yere düşecek ya. Of, korkutucu. Çok korkutucu. Yani doğa harikası. Doğa harikası bir yer. Ama yolu aşırı zahmetli yani. O yolu nasıl döneceğiz onu düşünüyoruz şu anda. Birazdan yoldan birkaç kesit göstereceğim. Yol güzel ama zahmetli. Eğer zahmet çekerim bir saat yürürüm derseniz buyurun, burası Vanyan. Neydi kız? Buyurun, burası Vallah Kanyonu. Şu yolu yürüyeceğiz.
O da diyor.
Nerede gidiyor?
O da diyor.
Evet, tepede de var.
O abla diyor.
Kafası kalmış.
Çok güzel değil mi?
Mama istiyor bak.
Mama nerede?
Gelin. Tamam gel mamayı alalım verelim.
Öyle.
Karışık yapalım. Kırık bal limonlu, inanamazsın. Hepimiz farklı farklı seçelim.
Anne.
Yani tadı nasıl ki?
Dur bak bakalım adı neydi bunun?
Nasıl? Güzel mi?
Beğendin mi?
Beğendin mi?
Bir daha içer mi bakalım, içmedi.
Hadi.
Aa,
Güzel.
Şalgam gibi mi?
Ulan ağzını yerim.
Şalgam.
Adı neydi bunun?
Eşiymiş, değil mi?
Eşi.
Şey, ha, yumuşak yele.
Ekşi değil, eşi.
Yemekleri bak girince dokunmayın, güzel bir resim çekeceğim, tamam mı?
Tadı çok tanıdık geldi Çiğdem.
Pekmez var.
Pekmez var %100.
Versene.
Dut pekmezi olabilir.
Evet, pekmez var.
Kaşıkla şöyle versene.
Bardağı kirlenmesin, tamam.
Yok.
Şimdi şeyden bakıyor.
Sen bu tadı tanıyorsun. Pekmez var eminim de.
Şurup.
Erik de var sanki. Elma mı
Erik var. <clears throat>
Kuru elma.
erik mi öyle bir şey.
Kuru dut.
Ha, kuru meyvelerden yapılmış. Kuru elma.
Tamam. Pekmez gibi değil mi ama?
İçine biraz tatlandırmak için pekmez koymuşlar. Ne nedir? Bir gösterin bakayım.
Sen göster şey yapalım.
Pastırmalı ekmek.
Pastırmalı ekmek.
Et mi?
Neydi bu?
Trit.
Tirit, bandırma ve ekşi pilav.
Bandıma. Ekşili pilav mı mıymış?
Şunu şuraya al.
Ha, bu kadar. Bunlar da yanındaki mezeler. Duru da tarhana çorbası içiyor. Kastamonu meydan. Ve cami sesi. Ezan sesi.
Gel benimle.
Aa, kurşunlu bana gitmedik.
Geliyorum. Allah Allah, nereye getirecek beni? Çok merak ediyorum. Bir sürprizi.
Celil Eşici sana meydan okuyorum. <laughs> Ve okutuyorum. <laughs>
Wow! Enişte sana ithafen geldi bunlar. Wow! Burası güzelmiş. Duru.
Burası daha güzel abi. Burası biraz daha şey.
Yo, güzel. Böyle değişik bir merkezi şey yapmışlar.
Bunda arabayı çekeceğim, arabayı. Hadi gel.
Işıklandırmışlar. Şuna bakın, saat kulesi.
Yok ya.
<laughs> Kastamonu Saat Kulesi'ne geldik. Ve tam arkasına oturmuşuz. Çok güzel gözüküyor.
Bir de manzaranı göster.
Şimdi açıktı.
Bir de manzaramızı gösterelim.
Şimdi açıktı.
Şöyle şehir manzaramız var. Nasrullah Camii'ne geldik. Biraz sessiz olmamız lazım. İnsanlar ibadet ediyor. Yılanlı Külliye'ye gelmiş bulunmaktayız. Bakalım adı Yılanlı ne anlama geliyor merak ediyoruz. Yazıyı görünce çekeceğim şimdi size.
Burada da var. Eski bu kadar mı yoksa şey mi?
Açılıyor mu fıskiye? Aç bakalım. Ayarını beğenmedi Sezgin. Biraz yükseltecek. Kapattım.
Çok da açılmıyormuş. Çiğdem biraz buradan korkmuş. Zorla soktum arkadaşlar. Cami olduğu için sessiz durmak zorundayız. İbadet edenler var. Şöyle size kısaca göstereyim. Ben korkmadım açıkçası. Sonuçta bunlar ölü. Ve sadece sembolik olarak duruyor bunlar da yani. Pek etkilemedi beni o yüzden. Ama etkilenenler çok var. Dua edenler vardı burada. Şöyle tarihçesi hakkında da biraz göstereyim size. Şimdi de Kastamonu Müzesi'ne geldik. İçeriği çekeceğim size. Şöyle bir girişi var. Şunlar aslan sembolü mü? Ayı sembolü mü? Ne sembolü? Değişik semboller yapmışlar. Ne bileyim, ayıya da benziyor. Değişik değişik şu girişlerde falan ortaları delikli. Milattan önce yaşamış hayvanları mı sembolize ediyor acaba? Şimdi şöyle girişe doğru gidiyoruz. Şuradan şöyle bir girişi var. Bronz eserler.
Ne var orada?
Kaka.
Nasıl yapıyorlar?
Bir yapıyor.
<laughs> Allah'ım ya.
Ben de yanında yapıyorum.
Orada ne yapıyorlar? Orada da her yerde.
Bu sene bak.
Evet. Bizim rehberimiz Duru Hanım. Burada ne var? Ay, çıkmak yok.
O da ayı basıyor. Bu da bir ayı oturuyor.
Çıkmak yok oraya. Ha, oturak mı? Tamam.
Otur.
Evet.
Burada cuma.
Hayvanlar su mu içiyor?
Aha.
Nasıl içiyorlar?
Bir şey. İçiyor. O kaşıyor.
Tamam.
Büyük derdi.
Burası?
Bu da sanki içiyor.
Burada da mı içiyor?
Bu da içiyor.
Yatak olabilir mi Duru bu?
Ne?
Burada yatıyor olabilirler mi?
Aha, ben yatıyorum.
Tamam.
Bir oturuyor.
Evet. Burası Osmanlı.
Oturuyor.
Evet. Ottoman.
Allah. Yine mi düştün? Bakayım. Eline şey yap, şöyle temizle. Tamam. Ellerini de çırp. Gel. Hadi gel annenin yanına gidelim. Rehberimiz. Hadi gel.
Baba ben kurtuldum.
Önüne bak, önüne bak, düşersin.
Ha, bunlar kazı esnasında Kastamonu'da bulunan eserler. Aa, güzel şeyler bulmuşlar ha. Ay bu ne? Ben çekemeyeceğim şu anda. Seyre doydum. Bir tanesi düşmüş.
Kullandığı taraklar falan orada.
Hani önceden kişisel eşyalarıyla gömülüyordu ya. Burası böyleydi. Şimdi üst kata çıkacağız. Detaylı gösteremiyorum. Şöyle bir yer. Müzeye geldik ve bir anı bırakıyoruz. Çiğdem buraya bir şeyler yazmaya karar vermiş. En son ne yazdığını bir gösterelim. Her gittiğimiz yerde bir anı bırakıyoruz yani. Belki yüzyıllar sonra bizim de yazılarımız bulunur. Değil mi? Şapka, şapka içinde şapka. Çok hoşuma gitti. Şu da öyle. Değişik yani.
Ben tek tek video çekeyim, sen göster. Bunlar nedir diyeyim, tamam mı? Sen de anlat bana.
Çok fazla. Bayağı büyük. Şimdi hepsini tek tek çekemeyeceğim. Şöyle genel bir göstereyim. Aynı yerde bir de Dantel Müzesi varmış. Ve Cumhuriyet Müzesi varmış. Şimdi sırayla hepsine bakacağız.
Ne bunlar?
Şapka.
Şapka mı?
Hı hı.
Ne şapkası?
Şapka bu.
Nasıl takıyorlar?
Bu değil, değil mi? Bak bak bu şapka. Değil mi?
Evet.
Bu şapka.
Nasıl takıyorsun o şapkayı?
Ama kaybettim.
Kaybettim. Merhaba yap.
Merhaba.
Bir daha yap.
Merhaba.
Saklandı, kaçıyor bizden. Ya niye kaçtın? Çok güzel yüzüyor. Duru, burada kaplumbağa var. Duru. Kaplumbağa var.